Depremzedelerimizle birlikte tüm milletimizin bir kez daha başı sağ olsun. Ve bu arada tedavileri devam eden yaralılarımıza acil şifalar diliyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, elli bin canı toprağa vermenin acısını yaşadıklarını, tüm vatandaşlara rahmet dileğinde bulunduğunu söyledi. İslamiyet'e göre depremlerde, sellerde, yangınlarda ve insan iradesini aşan afetlerde vefat edenlerin hükmen şehit sayılmakta olduğunu belirten Erdoğan, bilim insanları Kahramanmaraş merkezli meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki depremleri asrın doğal afeti olarak tanımladığını ifade etti.
O geceyi bizzat yaşayanlar, depremlerden sonra bölgeye intikal edenler, asrın afeti ifadesinin ne kadar doğru bir tespit olduğunu kabul ediyor.
Erdoğan, Diyarbakır'da depremzedelerle iftarda bir araya geldi. Erdoğan, Diyarbakır son kırk yılda hiç olmadığı kadar huzur ve emniyet içindedir dedi.
Tehdit edilsek de, baskılara maruz kalsak da Diyarbakır'ın hakkını, hukukunu korumaktan asla vazgeçmedik. Kandan, gözyaşından, güvensizlik ortamından beslenen tüm insanlık düşmanlarına, bütün bunlara rağmen ülkemizde yirmi yılda sessiz bir devrime imza attık. Batı'da hangi hizmetler varsa, Batı'daki vatandaşlarımız hangi standartlarda yaşıyorsa aynı iklimi burada da tesis ettik. Benim Diyarbakırlı kardeşlerim artık bu şehrin güzelliklerini doya doya yaşıyor. Daha fazla teneffüs ediyor. Çocuklarımız sokaklarda özgürce koşturuyor, oyun oynuyor. Gençlerimiz geleceklerine çok daha güvenle bakıyor. Diyarbakır son kırk yılda hiç olmadığı kadar huzur ve emniyet içindedir. Hiç endişe etmeyin. Nasıl bugünün Diyarbakır'ı dününkinden daha iyiyse, daha güvenliyse, yarının Diyarbakır'ı da bugünkünden daha müreffeh olacaktır.